Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu analizimizde de sevgili Hadise'nin ses analizini yapacağız. Bakalım bu sahnede neler yapmış, ne gibi izlenimler yaratmış ve nasıl sahne duruşları, nasıl performanslar sağlamış. Hadi hep beraber izleyelim, dinleyelim ve görelim. Başlayalım.
Çığlık çığlığa duygular öyle tabii ki.
Evet, sahne şovlarını zaten hepimiz e, az çok biliyoruz. Ama e, daha çok neden yabancı şarkıya sesi daha çok gidiyor? Neden Türkçe şarkılarda o istediğiniz performansı, e, yorumlarda da okuyorum, birçok yorumunuzu görüyorum. E, neden istediği performansı alamıyoruz? Şimdi ondan bahsedeceğim aslında. Tam olarak nedenini size umarım açıklamış olurum. Hadi devam.
Dağlar bana, ben sana.
Bakın A vokallerinde tamam çok güzel bir artikülasyonu var Hadise'nin. O ayrı. Ama A vokallerinde hep bir uzatma, ulama kullanıyor. Böyle bir glissando, yukarıya doğru büyütme, sana, yap bana. Biraz da ses açalım, daha çok duymanızı istiyorum. Şöyle.
Sen kendine gölgene hayran.
Sen kendine gölgene. Evet, si bemollerde dolaşıyor şu anda. Sesini ve e, tonalitesini bundan önceki, yani sanatçı hayatından önceki döneminde de muhtemel olarak, tam olarak bilmiyoruz ama muhtemel olarak e, direkt yabancı şarkı söyleyerek e, şarkı söylemeyi sevmiş bir yapıya sahip. Çünkü belli ediyor kendisini. Türkçe şarkıların A vokalleriyle yabancı şarkıların A vokalleri aynı olmaz ki bu şarkıda da bakın A vokalini yabancı şarkıymış gibi açarak, döndürerek sağlıyor. Şimdi devam edelim bakalım neler var daha.
Unutma her nefes.
Hep böyle yabancı vokallerde şey vardır. A'dan I'ya dönme, işte i'den I'ya dönme uzattıkları zaman genellikle bununla karşılaşırız. Hadise'nin de birçok şarkısında bunu duyuyorum ben. Devam edelim.
Bakacaktır aşkın sonunda. Biliyorum, biliyorsun.
Vokaller. Bakın U harfinde de yaptı aynı şey. Sun, un, un. Nota yukarı çıkarak kapatıyor. Bunların hepsi tamamen yabancı şarkıcı tekniği.
Her şey fani.
E harfini ezerek söylüyor bu arada.
Biliyoruz sonsuza iz bırakmak lazım adımlarla.
Evet, hep R'de dolanıyor şu anda.
Bütün düğümlerini Aç teker teker arzular urgan misali.
Sahne şovlarını güzel dizayn ediyor. Yani o şov kısımlarını ben de seviyorum.
Kır bütün ümitlerimi, parça parça tutkumun yoktur emsali.
Hem dansçılarını e, çok iyi kullanıyor. Kimseyi unutmadan sahne alıyor açıkçası. Unutmadan şunu söylemek istiyorum. Sahnede duruşu gerçekten çok düzgün sanatçılardan bir tanesi. E, ender sanatçılardan bir tanesi. Çünkü birçok sanatçı kendi başına dans etmeyi bırakıp birçok yanına kendi cinsinde, işte mesela kadın sanatçıysa kadın e, alıyor ve bir sürü dans koreografisiyle kendini örtüyor. E, tam tersini uygulayansa Hadise. Neden? İşte yanına iki tane erkek dansçı alıyor. Genellikle ben erkek görüyorum ve kendisini ön plana e, çıkartmayı seviyor ki sanatçı öyle yapmalı aslında biraz da. Devam edelim.
Dağlar bana, ben sana, sen kendine gölgene hayran.
Bakın A harfinde yine yaptı. Şimdi bir sonraki videoya geçmek istiyorum. Yabancı şarkı söylediği. Hemen ona geçelim. Evet, Rolling in the Deep parçasını söylemiş. Bakın şimdi şarkıdaki tonalitenin özelliğine ve zevkine bakın. Yabancı bir kanalda söylemiş bunu da. Ama ne kadar düzgün söylemiş, seyredin şimdi.
En ze gaat een nieuw album uitbrengen in mei. Nee, ze heeft geen vriendje. En ja, het Eurovisie Songfestival voor België. Ze zou het wel zien zitten. En ja, Engelstalige muziek komt er ook nog aan. Nu al even oefenen zie met Rolling in the Deep van Adele. Dit is Hadise, live op M N M. Thuis aan u.
We could have had it all.
Burada Tonmeister'ın da önemi çok tabii ki. Ya kanalın, M N M kanalı galiba, müzik kanalı yabancı ülkelerden birinde. Ee, Tonmeister'ın önemi çok büyük arkadaşlar. Neden derseniz, Tonmeister eğer sesi, mikrofonu bu şekilde tonlamasaydı ses kuru ve e, donuk bir şekilde kulağımıza geliyor olacaktı. Ama öyle güzel ayarlamış ki, birazcık daha ses açıyorum. Bakın şimdi. Bakın bıraktığı zaman bile ha diye bıraktı ama o ses kulağımızda yankılanıyor. Yumuşak yumuşak geliyor. Harika bir şekilde ayarlanmış. Devam edelim.
Rolling in a deep.
Çok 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 iyi.
There's a fire starting in my heart.
Hemen bakalım.
Evet, do minör. Tam kendi tonlarında söylemiş.
Reaching a fever pitch, it's bringing me out the dark.
O, yani zaten bir sıkıntı çıkmayacaktır.
Finally, I can see you crystal clear.
Prova almışlar daha önce.
Go ahead and sell me out, and I'll lay your ship bare.
Baterist kendinden geçmiş zaten.
See how I leave with every piece of you.
<laughs>
Don't underestimate the things that I would do.
Ben de severim bu şarkıyı.
There's a fire
Bakın E harfinin İ harfine dönüşünü fark ediyor musunuz? Özellikle e, onlara dikkat çekmek istiyorum bugün. Daha çok bu analizde artikülasyonların ne kadar doğru kullanıldığına e, ve yabancı şarkının neden bu kadar Hadise tarafından da güzel okunduğuna dikkat çekmek istiyorum. Sebebi hemen bakın.
starting in my heart,
H H A harfi çok doğru geliyor. E harfini İ harfine çeviriyor ki bunlar hep yabancı vokallerinin en büyük e, özelliğidir.
reaching a fever pitch, it's bringing me at the dark. The scars of your love remind me of us. They keep me thinking that we almost had it all.
Bakın O harfi O, O diye buruna giden bir nazal hareketi var. Hani bizim e, ezerek harf söyleyen tenorlarımıza söylediğimiz işte köfte gibi söylüyor, çok tize çıktığı zaman birazcık eziyor dediğimiz noktaları aslında Hadise e, yabancı şarkı söylerken bize onları net net gösteriyor ama yapılması gerektiği şeyleri yapıyor ve o, o şeklinde buruna attığı noktaları da dikkatlice dinleyebiliyorsunuz zaten, duyuluyor.
The scars of your love, they leave me breathless.
Devam edelim. Bakın hepsinde neredeyse var.
I can't help feeling we could have had it all.
Şimdi kapadı.
Rolling in a tear.
Bakın di.
You had my heart inside of your hands,
Burada birazcık yordu kendini. Neden derseniz zaten biliyorsunuz artık hepiniz. Kafamızı kaldırıp ağzımızı da o kadar fazla açarsak yani
and you played it to the beat.
toparlanıyor şu an.
Maybe I have no story to be told, but I've had one on you and I'm gonna make your head burn.
Artikülasyonlar takır takır çok güzel.
Think of me in the depths of your despair.
Çok net.
Making a home down there is mine, sure won't be shared. The scars of your love remind me of us.
Şimdi tizler geliyor.
They keep me thinking that we almost had it all.
Şimdi devinim kullanacak işte.
The scars of your love, they leave me breathless.
O harfinde yine geldi.
I can't Feeling we could have had it
Do'ya geldi, zorluyor.
falling in a deep.
Falsete kaçmak zorundaydı zaten orada.
Inside
O kadar tehlikeli bir şey yaptı ki orada o O'yu A'ya çevirerek havada bekledi ve sonra tekrar O'ya döndü. E, falsetto'dan da normal etli sese geçişi çok iyi uyguluyor Hadise bu arada. Onu yapmak oldukça zordur. Hani e, neden bu kadar zordur? Çünkü falsetto burnumuzun tam üstündeki kafa boşluğumuza attığımız bir sestir. Kafa boşluğundaki sesi tekrar boğaza yerleştirmek o esnada, bir de şarkı söylerkenki esnada yapmak o kadar zordur ki çok iyi başaran sanatçılardan bir tanesi.
and you played it to the beat. Throw your soul through every open door. Count your blessings to find what you look for. Turn my sorrow into treasure gold. You pay me back in kind and reap just what you sow.
Buralar serbest. Şimdi gelecek.
We could have had it all.
Her zaman söylediğim gibi kafamızı kaldırmadan, aslında kafasını o anda normal tutsa ve geniş açı ağzını açsa, bakın burada zorluyor.
And you played it
Daha rahat edebilecekti.
beat. We could
Bir daha. Artık gittikçe zorluyor boğazını. Artık gittikçe zorluyor boğazını.
we could have had it
Zaten ifadeden de fark ediyorsunuzdur. Gittikçe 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 zorlandığını fark ediyoruz.
You have my heart.
Zaten yüz kendinden ifadeyi belli ediyor. Çünkü şuralar artık terlemeye başladı bakın. Bir zorlanma var vücutta. Bakın son çok iyi tamamladı ve gerçekten yoruldu. Gerçekten yoruldu. Bence helal olsun, helal olsun. Yani performans olarak tam bir performans sanatçısı diyebiliriz Hadise için. Ve çok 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 samimiyetine de güvendiğim sanatçılardan bir tanesidir. Harikuladeydi. Bence müthişti. Bu analizimizde de sizlere güzel bir şeyler anlatabildiysem ne mutlu bana. Yeniden başka bir sanatçıda yeni analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.